Ve çocuklarını zararlı içeriklerden korumak isteyen anne babalar için de işte sıradaki haberimiz gelecek. Çocuklara özel yerli ve milli bir arama motoru geliştirildi. Cahit Arf'tan esinlenerek ArfBot ismi verilen arama motoru 204 okulda kullanılıyor.
Metaverse dünyası, kendi sosyal medyası, blog sayfası, öğretici içerikler. Dijital Çağ Atölyesi'nde tüm bu özelliklerin bir araya geldiği çocuklara özel bir arama motoru geliştirildi.
Bu arama motorunda çocuklar sadece kendileri için gerekli olan içeriklere, eğlendirici ve merak uyandırıcı içeriklere erişebiliyorlar. Bunu tabii ki filtreleme ve yapay zeka yöntemi sayesinde yapabiliyoruz.
Çocuk dostu bu arama motorunun ismi de özel bir anlam taşıyor.
Şimdi Cahit Arf 1950'li yıllarda yapay zeka konusunda Türkiye'de ilk önemli açıklamaları yapan bilim insanı. Biz de ona ithafen, onu adını yaşatabilmek için Cahit Arf'ten esinlenerek ArfBot ismiyle kurguladık arama motorumuzu.
ArfBot sayesinde çocuklara güvenli bir internet ortamı sunuluyor. Gelecek neslin sadece tüketim odaklı olması engellenip üretime teşvik edilmesi amaçlanıyor. Çalışmalar pedagoglar, eğitim teknologları ve eğitmenlerle birlikte gerçekleştiriliyor. Yerli ve milli çocuklara özel arama motoru 204 okulda kullanılmaya başlandı.